Evet.
Kapıyı kapatma.
Ayaz çok güzel oynuyor değil mi çocuklar? Evet, Ayaz güzel oyun oynuyor. Her şeyi yapıyor. Buz şeyiyle donduracak şimdi onu. Yine dondurdu.
Bak. Bak.
15 saniyeliğine dondurduk Dark Riddle'ı.
Buz oldu. Çok soğuk.
Hı hı.
Sahnede çok soğuk oldu.
Düşman o.
Dur ben. Havaya gitti.
Hı?
Nereye gitti?
Hı.
Uzaya gitti. Tam uzaya gitti.
Ama şimdi erimiştir. 15 saniye geçti o.
Kapayım mı?
Of kapıyı, evet açtık kapıyı. Kapıyı açtık şimdi. <gasps> Orada orada dondurdun annem. Kim vardı orada ya?
Sahnede orada dondu.
Evet. Dark Riddle.
Aha müsaade.
Hadi bakalım.
Eve gidelim.
Ha?
Biraz kaldırsın sağ taraf.
Dik. Ne?
Sol tarafı biraz görünmüyor.
Ne?
Evet, evet, evet.
Biraz oynayalım.
Tamam oynuyoruz zaten. Birazcık oyun oynuyoruz biz.
Daha tableti bırakmayacağım.
Tamam tableti oyun oyna anneciğim. Hı?
Hadi oynayacak.
Zaten oyunumuzu bitirmemiz lazım. Bitiremiyoruz oyunu bir türlü.
Bitirdim ben.
Bitirdin mi?
Evet.
Ha?
Çünkü yaptığı için bitirdim. Taklidi açacağım.
Hı?
Bak taklidi açacağım.
Hı hı.
Taklidi açacağım.
Hı?
Dondurucuyu taklidi açacağım.
Dondurma.
Çok yaramaz.
Don Dark Riddle nerede kayboldu?
O da. Bak.
Orada mı? Evet oradaymış. Ay korkuyorum geliyordu üstümüze ya.
Bak dondurdum. Bak.
Evet. Üstümüze geliyordu. Gerçekten dondurdun ha. Ama şimdi bak 15 saniye sonra eriyecek.
Yay.
Hemen eriyor.
Geliyor.
Pil yok diyor. Neyin pili yok ya? Şeyin dondurucunun pili yok. Pili bitmiş. Pili az kalmış galiba.
Yaptım bak.
Taktın mı pili?
Yes.
Ayaz pili taktın mı?
Dur nerede bir vardı biliyor musun?
Pil mi arayacaksın?
Hayır.
Arıyoruz şimdi.
Hayır hemen yakalandım.
Of ya, yine reklam geldi. Of bıktım ya bu reklamdan.
Hayır ben Zefma çok seviyorum.
Reklam seviyor musun sen?
Hı?
Ben bu reklamdan bıktım artık. Hep reklam, hep reklam. Evet.
Aa, çok güzel şarkı var.
Hı hı. Hadi bas bakalım, bitiyor reklam.
Biz bu topraklarda birlikten doğan.
Bak ondan bana.
Evet.
Kaçayım. Evet kaçabilirim. Kaçtım.
Hadi.
Kaçtım. Kaçamadım.
Hı hı.
Anahtarı şuraya atayım. Yes. Tık.
Evet.
Dur şöyle şurayı deneyeyim.
Hı, dene bakalım bir.
Bakayım hocam. Olmadı.
Olmadı.
Şifresi kaç acaba ya? Bilen var mı şifreyi? Biz şifreyi bulamadık. Şifresi ne acaba?
Patlıcan nerede? Sakarım almışlar.
Biz şifreyi bulamadık Ayaz'la ya.
Abi!
Evet, yine gezegen odasına. Şeyi izleme. Ben gezegenlere bakmak istiyorum o teleskopla ya.
Bakamıyorum ki ama.
Neden anne? Gezegenlere baksak çok güzel, eğlenceli olur. O kutu neydi Ayaz?
Gelmeye çalışıyor.
Hı hı.
Gelmeye çalışıyor. Açacağım.
Evet, kutunun içinde ne çıktı?
Aa.
Anahtar. Evet, depo dolu.
Aa, teyze var.
Hı.
Burası da ama.
Hı.
Oraya atmayacağım ben. Eyvah!
Ne oldu?
Gel bir de. Nana geldi.
<gasps> Of, hayır ya.
Geldi.
Ya yine mi reklam? Ben artık reklam istemiyorum ya. Reklam istemiyorum. Ben o yüzden artık oynamayacağım ya. Reklam istemiyorum ben Ayaz. Sıkıldım reklamdan. Hadi o zaman çocuklara bay bay yap.
Ama çocuğu bay bay görüşürüz.
Çocuklar kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Yarın ne oyun oynayacağız biz söyleyeyim mi?
Hello Neighbor.
Hello Neighbor oynayacağız.
Çağırdım.
Ertesi günde
Richard.
Scary Teacher oynayacağız. Bizi izlemeye devam edin kanalımıza.
Abone olmayı ve çarkını ısıtlar.
Evet, onu da oynayacağız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.